Merhaba değerli aileler, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu okul öncesi ve ilkokul öğrencilerimizin okula hazırlık rehberi ile ilgili olacak. Bildiğiniz gibi okulların açılmasına az bir süre kaldı. Birçok aile çocuğum nasıl hızlı bir şekilde okula uyum sağlar bunun araştırması için de bizler de sizler için okul öncesinde ve ilkokulda okula uyumla ilgili video çekmeye karar verdik. Bugün sizlerle birlikte beş altın kuraldan bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda ise psikolojik olarak çocuklarımızı nasıl hızlı bir şekilde okula uyum sağlayabiliriz, bunun hakkında konuşmak istiyoruz. Hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Okula başlamak çocuğun hayatındaki en önemli dönüm noktalarından biridir. Bu süreç sadece akademik değil, psikolojik ve sosyal açıdan da hazırlık gerektirir. Peki çocuğumuz okula en iyi şekilde nasıl hazırlayabiliriz? Bunun için bizlerin beş tane altın kuralı bilmesi gerekir. Bu beş altın kural hayatımızı birçok açıdan düzenleyecek ve toparlayacaktır. Bu beş altın kuralın ilki rutin oluşturma. Evet, bir yaz tatilinden çıktık. Çocuklarımız belki yazın geceleri geç saate kadar ayakta kaldılar. Gündüzleri ise çok fazla uyudular. Fakat artık en baş-, basitinden bizlerin çocuklarımız için uyku saatlerini ayarlamamız gerekiyor. Günlük en başta uykuyla rutin oluşturmaya başlayabiliriz. Çünkü okulların açılmasına artık az bir süre kaldı. İkincisi ne yapabiliriz? Çocuklarımızın okul saatlerine uygun olacak şekilde yemeklerimizi hazırlayabiliriz. Bu durum da aynı şekilde çocuklarımızın hayatında rutin oluşturacaktır. Bu durum aynı zamanda çocuklarımızın mide ve bağırsak fonksiyonlarını da düzenleyecektir. Okula göre ayarlayabilecektir. Bu okul açılmadan önce yapılması tavsiye edilen durumlardan bir tanesidir. Unutulmamalıdır ki düzenli rutin çocuklarımızın okula karşı stresini de azaltıcı bir faktör oluşturur. Çünkü çocuk rutinlerle beraber okula da daha hızlı bir şekilde uyum sağlar. İkinci altın kuralımız uyku ve yemek düzeni. altı ile on yaş arasındaki çocukların günde dokuz ile on bir saat uykuya ihtiyacı vardır. Dengeli bir kahvaltı, şekerli atıştırmalardan çok protein, süt ve taze meyve ağırlıklı bir beslenmenin çocukların hem dikkatini hem öğrenme kapasitesini hem de uyku düzenini artıracağını bilmemiz gerekir. Uyku ve yemek düzeni aynı şekilde okula hazırlık sürecinde ve çocuğun uyum sağlaması açısından önemli faktörlerden biri olarak karşımıza çıkmakta. Üçüncü temel kuralımız ayrılık kaygısını azaltma. Bilindiği gibi birçok aile aslında bu soruyu çok fazla sormakta. Ya bahçe kapısından içeri girdiğinde çocuğum ağlarsa veya ya sınıfta durmazsa şeklinde çok fazla ailelerden soru geliyor. Bu konuda yapabileceğimiz birkaç tane çalışma var.
Birincisi, ayrılık kaygısını azaltmak için eğer çocuğumuz hiç bizden ayrılmadıysa, hiçbir komşuda kalmadıysa, hiç kreş yüzü görmediyse veya hiç akrabalarımızın yanında tek başına kalmadıysa güvendiğimiz bir kişiden ricacı olup kısa süreli çocuğumuzdan bir kopma yaşayabiliriz. Bu durum çocuğun annemsiz de veya babamsız da, ebeveynsiz de bir ortamda bulunmasına ve o ortamda kendine güvenmesine sebep verecektir. Bu durum oluştukça çocuğumuz sınıf içinde de aynı şekilde durmaya daha hızlı bir şekilde adapte olabilir. Daha hızlı bir şekilde uyum sağlayabilir. Fakat burada dediğim gibi kısa süreli ayrılıklar yaşatarak çocuğumuzun sessiz bir ortamda kalmasını sağlamamız gerekiyor. İkinci yapacağımız ayrılık kaygısını azaltma yöntemi okulla ilgili olumlu ön yargılarda bulunmak. Ne gibi? Bak okulda çok güzel arkadaşların olacak. Bak öğretmenin ne kadar güzelmiş. Okulu birlikte gezmek gibi. Bu durum çocuğun okula karşı olumlu ön yargılar geliştirmesini ve okula daha hızlı bir şekilde adapte olmasına sağlayacaktır. Ve ayrılık kaygısını da azaltıcı bir faktörde bulunacaktır. Son olarak bunu çok fazla ailelerimiz yapıyor. Vedalaşırken uzun dramatik sahnelerden kaçınmak lazım. Çocuğun ağlıyorsa hemen koşayım ona bir sarılayım değil. Onunla düzgün ve net bir ifadeyle sen bu okulda kalmak zorundasın. Senin artık okula gitmen gerekiyor. Kesin ve net bir ifadeyle çocuğumuza okulda bulunması gerektiğini belirtmemiz lazım. Aksi halde çocuklarımız da bizden kopma eğiliminde olmayacak ve okula uyum süreci zorlaşacak ve bizleri de bu süreç daha fazla yoracaktır. Dördüncü altın kuralımız malzeme hazırlığı. Şunu unutmamamız gerekiyor. Bir çocuğu ne kadar bir şeyi benimsetmek istiyorsak onunla ilgili o kadar sorumluluk ve ödev vermemiz gerekiyor. Okul da bu konulardan biri. Bizler beraber çantamızı hazırlarsak, beraber alışveriş yaparsak aynı şekilde çocuğumuz o kadar okulu benimseme yönünde olumlu bir adım atmış olacaktır. Bir de dipnot içinde şöyle bir şey de bahsetmek istiyorum. Aldığımız malzemeleri çocuklarımızın isim ve soy isimlerini kesinlikle yazmamız gerekiyor. Çünkü o sınıfta aynı malzemeden belki birkaç tane olacak ve karışma ve kaybolma durumu söz konusu olabilecek. Bu yüzden aldığımız malzemelere kesinlikle isim soyisim yazmamız gerekiyor. Beşinci altın kuralımız ise ebeveyn tutumu. Evet, farkındayım. Sizler de okula başladığı için çocuklarınızla birlikte çok heyecanlısınız. Belki onlar kadar bir kaygı da yaşıyor olabilirsiniz. Okulu sevecek mi sevmeyecek mi soruları sürekli aklınızda bulunuyor olabilir. Hislerinizi çocuğa yansıtmanız çocuğun okula uyumunu zorlaştıracaktır. Unutmamamız gereken bir diğer durum ise her çocuk farklıdır. Kimisi bir saatte okula uyum sağlayabilir. Kimi sanki okulla beraber büyümüştür. Kimisi ise iki ay, üç ay sonra okula uyum sağlayabilir. Burada bizim ebeveyn olarak net ve keskin duruşumuz çocuklarımız üzerinde çok etkili olacağını bilmemiz gerekiyor. Okula uyum sürecinde sabırlı olmak ve çocuklarımızı destekleyici bir tutum içinde olmak çocuklarımızın okula o kadar hızlı bir şekilde uyum sağlamalarını sağlayacaktır.
Eğer okul ve uyumla alakalı sorularınız varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz bir beğeni atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız mutlu oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.